Evet, birinci günden merhaba. Köyde dün geldim ve bugün ilk günüm. Kafayı yemek üzereyiz. Abimden çaldığım lastiklerle olay yerindeyiz. Babaannem sıcak su bıraktı makineyi yıkamak için. Dedeme gördüğünüz gibi dedem de aşağıda. Biraz hayırsızım. Yardım etmiyoruz. Evet, köyümüz. Petekler kar kaplamış. Değişik bir koşuldayız. Burası buz tutmuş herhalde. Kayabilirim. Bu videoyu kayarsam silmeyecektim. Silecektim. Evet halde. Ya inek.
E oradan git, dayını çek. Ya, sesten al git, sesten.
Ne? Gel pişik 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 pişik. Pişik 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 pişik. Maşallah maşallah. Şimdi. Evet, özlediğim o koku işte. Pişik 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 pişik. Pişik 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 pişik. Pişik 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 pişik. Öyle hep korkak bunlar ya. Evet, görüyorsunuz. Bunlar işte para etmeyen mallar. Bunlar Ali'nin elinde kalacak. İki yıl daha burada da. Evet, danayı görüyorsunuz. Bugün var yarın yokmuş gibi bakıyor bana. Gel piş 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 piş. Piş piş piş. Sana bugün yem yok. Evet, şunları görüyorsun bak. Görüyor musun? Beni sevdiler, görüyor musun? Hep uzaklaşmalar işte sevmelerinden. Piş piş piş. Ne yapıyorsunuz koca boğalar? İnek güzelmiş maşallah. Boğa gibi. Parlaklığı attıralım şöyle belli olsun. Kilitle. Evet, görüyorsunuz daha net. İşte abi gördüğün gibi şunlar ikisi Aldem'in evinde elinde kaldı da şunları yine satabilir. Ee, danayı elden çıkarsak iyi. Evet, görüyorsun. Bolluktan işte bunlar. Burada işimiz bitti gibi. Görüyorsunuz bıçağımız falan hazır hep. Yani acil bir ölme durumunda ben bu danayı keseceğiz. Ne yapıyor? Ana. Sen ne yapıyorsun? Şuna bak. Günde işte iki yüz lira buradan gidiyor. Şu da iki yüz yese. Ne yapıyor koca inek? Düve mi lan bu? Tek inek var herhalde. Düve. İşte bu inek dört yüz lira yiyor. Ne yapıyorsun koca inek? Sevdiriyordu lan bu.
Evet, görüyorsunuz tarihi eser şeyde bunlar. Makinemiz artık kapatabiliriz bence, evet aynen. Makinemizi görüyorsunuz. Muazzam bir makine. Tozlanmış, ağlayanı var. Evet, suyumuz. İşte yivit, köyün yividi. Abi herhalde yardım edeyim mi?
Abiye mi attı?
Evet, dedem e, yardım istemedi. Onun yüzünden devam ediyoruz. Kaya kaya. İşte kaya kaya Anadolu. Evet, görüyorsunuz. Hamide hala yaşıyor. İşte yıllanmış eşek yemliği. Babaannem nerede? Babaannem kaçtı eve. Buralar yine her zaman gibi iyi değil. Bugünlük bu kadar da. Konuşuruz.